Siz değerli izleyicilerime kartondan maket, diecast ve kendin yap ürünleri oluşturuyorum. Bu videomda daha önceden yapmış olduğum Volvo'ma dorse yapımını gösterdim. Bazılarınızın bildiği gibi üniversite sınavına hazırlanıyorum. Topluluk kısmında duyurmuştum ama yine söylemekte fayda var. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Bu yüzden videolarımda birazcık aksaklık oluyor. Biraz gecikme oluyor. Yani şu dönemde biraz derslerime yoğunluk gösterdiğim için videoları geciktiriyorum. Mazur görün. Uzun ettik affola. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdi parçalarımı tanıtıyorum size. Parçaları daha önceden yaptığım bilenleriniz var. Tırıma göre kendim ölçülerini hazırladım. Siz de yap, kendi yaptığınız tıra göre nasıl ölçü hazırlayacağınızı göstereceğim. Benim tırımla aynı ölçüde yapanınız varsa da bunların ölçüsünü vereceğim. Öncelikle yaptığınız tırın şu yüksekliğine göre bunun yüksekliği de birazcık daha az olacak şu yükseklikten. Cetvelimi alayım. Ben bunu on bir santim yapmışım. Yüksekliği on bir santim, uzunluğunu da kafanıza göre yapabilirsiniz. Şuraya üç teker gelecek şekilde. Yine ben ölçüsünü vereyim. Kesim tablamın üstünde ölçüler gözüküyor. kırk santimden biraz fazla bunun ölçümü de. Bu parçadan iki tane var. Bu malzememiz dekota. Bu malzeme yerine karton da kullanabilirsiniz. Ben el, evdeki malzemeyi tüketmek için bu malzemeyi tercih ettim. Zaten tükendiği için alt kısmını da kartondan devam edeceğim. Bunun iki parçamız şu yan kısımlar. Üst parçamız da uzunluğu bu parçalarla aynı. Şöyle yüksekliği de tırın üstüne göre yapın. Yani şurasına göre. Yine bu parça kırk santimden biraz uzun. Şu eni de sekiz buçuk santim. Aynı şekilde bu parçadan bir tane de alt için, yani şöyle bir alt kısım için bir de üst kısım için olacak. Onu da kartondan yaptım. Yine aynı ölçülerde. Yani bildiğimiz dikdörtgen prizma şeklinde yapacağız. Bu arka ve ön kısmı için de şöyle parçalarımız var. Bu yana gelecek şöyle. Az önce gösterdiğim parça da üste gelecek. Bu şekilde bir görünüm elde etmiş olacağız. Dikdörtgen prizmasını yaptıktan sonra tekerlerini yapmaya geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi teker yapımını göstereyim. İsterseniz dekotadan yapabilirsiniz, isterseniz de böyle kartondan yapabilirsiniz. Fark etmez, aynı şekilde yapılıyor zaten. Teker yapımı videomu izleyebilirsiniz detaylı şekilde görmek için. Kısaca özet geçeyim. Ben elimdeki malzemeyi tüketmek için ikisini bir kullandım. Yani bir tane bu şekilde kesilmiş, iki tane bu şekilde kesilmiş, bir tane de karton. Bunları birleştirip bir teker yapacağım. Dışına da fon kartonu saracağım. Bu tekerler, bu tekerden dört tane yapsak yeter. Ölçülerine gelecek olursak bu tekeri tırın tekerine göre yaptım. Şu tekere göre yaptım. Siz de yaptığınız tırın tekerine göre ölçü verebilirsiniz. Bu tekerin ölçüsüne gelecek olursak da şöyle üç nokta sekiz santim, sanırım üç nokta altı santim. Öyleyse devam edelim.